Bugün bir takım sorularla yanımıza geldiniz. Şöyle bu sorular işte toplumda muta nikahı ile alakalı bir takım soru işaretleri var ve bunun Alevilikle ilgisi var mıdır yok mudur? Esasında bununla ilgili bir sorular sordunuz. Biz de bildiğimiz ölçüde bunlara cevap vermeye çalışacağız. Şimdi öncelikle şunu bilmek gerekiyor. Aile bir toplumun temel taşıdır. Eğer toplum bir mozaikse bunu oluşturan yapı taşlarından her bir tanesi birer ailedir. Dolayısıyla e, bir ailede e, süreklilik, birlik, sevgi, sadakat e, ve saygı olduğu zaman bu mozaiğin yapı taşı olan aile dağılmaz. Dolayısıyla mozaiğe bir zarar gelmez. Bu sebeple hem anayasamızda hem öteki yasalarda aileyi koruyucu bir takım e, tedbirler alınmıştır. Bununla ilgili amir hükümler konulmuştur. Şimdi bu anlamda muta nikahı e, tamamen cahiliye döneminden kalan, e, bu anlamda bizim ne modern toplumla ne de Alevi toplumuyla ilgisi olan bir kurum. E, muta nikahında e, bir takım unsurlar var. E, tabii öncelikle şunu anlatmak gerekmektedir. Herkes dilediği şeye, dilediği şekilde, dilediği zamanda, dilediği tarzda inanma hürriyetine sahiptir. Bu hem anayasamızda korunan bir gerçektir, hem aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de de bu anlamda e, uygulamalar vardır. Ne denmektedir? La ikraha fiddin, dinde zorlama olmaz. Dolayısıyla bu şekilde başlamak gerekmektedir. Şimdi muta nikahı dediğimiz şey şudur. Kelime anlamı lezzet almak, nemalanmak, faydalanmak anlamındadır. Bunun iki tarafı vardır. E, mutalayan ve mutalanan kadın, erkek. E, anlam, bu anlamda bunları böyle tasnif edebiliriz. E, bu sebeple bu nikah türünde hem cinsler, yani kadın kadınla, erkek erkekle evlenemiyor. Şimdi bunun diğer bir unsuru geçici olmasıdır. Yani bizim normal bildiğimiz evliliklerde süreklilik, birlik, tek eşlik esastır diyor medeni yasamız. Bunun aksine geçicilik unsuru vardır. Yani bir insan işte bir yere gidiyor, orada bir süre için bir akit, yani bir sözleşme yapıyor ve bu sözleşme gereğince evlilik ilişkisi yaşıyor. Şimdi bu evlilik türlerinde bir mehir söz konusu, bir ücret söz konusu. Normal bildiğimiz evliliklerde bir ücret, yani bir şarta bağlılık söz konusu değildir. Sevgi, sadakat, aşk, saygı gibi unsurlar varken muta nikahı dediğimiz bence hukuksuz olan bu tip nikahlarda bir mehir, bir ücret, bir bedel söz konusudur. Şimdi bu anlamda kadının bir cinsel meta olarak görüldüğü bir durum söz konusudur ki bunun kabulü mümkün değildir. Çünkü cennet annelerin ayağının altındadır. Bu anlamda kadını hiçleştiren, kadını cinsel bir sofranın mezesi haline getiren ve onu bir eşyaymış gibi gören bu zihniyet, muta zihniyeti tamamen yanlış ve gerici bir zihniyettir. Biz buna karşıyız. Bizim toplumumuz açısından bunun kabulü mümkün değildir. Bakınız Hazreti Muhammed ne diyor? Eğer ilim Çin'de ise alın. Veyahut da bir başka örnekte ne diyor? Eğer eskel ilm lerasıl mezabil hudu. Bu bilgiyi edinin diyor. Yani öğrenmek iyi bir şey. Mesela yine Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? İlk inen ayet, ilk inen surenin ayeti diyor ki ikra, oku. Yani bu kadar aslında olay basitken olayı bu kadar uzatmanın ve dolandırmanın bence lüzumu bulunmamaktadır. Dolayısıyla olaylara bir de bu yönünden bakmak gerekmektedir. Şimdi muta nikahı dediğimiz olay nasıl sona eriyor? Ya ölüm, bildiğiniz üzere taraflardan biri öldüğünde konusuz kalıyor evlilik ve sona eriyor. Bir diğer unsur da süresinin bitmesi. Mesela on beş günlüğüne işte bir nikah kıyılıyor, o süre bitiyor. Tabii bu her ne kadar kendini Cafer'i, işte Hüseyin'i ya da işte bir takım Zeynep'i olarak tanımlayan toplumlarda, Şii toplumlarında normalmiş gibi gözükse de bu bizim toplumumuz açısından, İslam'ın özü olan Aleviler açısından mümkün değildir. Ve e, hukuka ve bu anlamda bizim toplumun özüne aykırıdır. Çünkü bizim toplumumuzda kadın çok saygındır, kadın anadır, kadın her şeydir. Dolayısıyla biz muta nikahını kabul etmiyoruz. Bu e, nikah türünü benimseyen ve bu nikah türünü normalleştirmeye çalışan zihniyeti de reddediyoruz. Son olarak şunları ifade etmek istiyorum. Toplumumuz cidden aydın ve saygın bir toplum. Bayrağına, vatanına, milletine sadık bir toplum. E, yalnız e, son zamanlarda bir takım toplum içinde olumsuz e, olaylara e, tesadüf etmekteyiz. Mesela aile içi şiddet sorunlarının arttığını görüyoruz. E, Mesela uyuşturucu kullanımı ve ticareti sorununun arttığını görüyoruz. Mesela kitlesel işsizlik sorununun arttığını görüyoruz. Mesela kumar ve bahis problemlerinin arttığını görüyoruz. Bir diğer problem de asimilasyon probleminin arttığını görüyoruz. Bizim toplumumuz kendine özgü ilkeleri olan, bu anlamda dürüstlüğü ilke edinen, Ehl-i Beyt'in söylediklerini ilke edinen bir toplumuz. Bu sebeple Kendini farklı inanç gruplarına ait hisseden kişilerin bizim toplumumuzu temsil edemeyeceklerini düşünüyorum. Çünkü biz ne Caferiyiz, ne Zeynebiyiz, ne de Hüseyniyiz. Değerli Alevi kanaat önderlerini toplumu dilsel, kültürel, e, inançsal bağlamda bilgilendirmeye davet ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.